Herkese selam arkadaşlar. Artık biz yolcuyuz. Rıdvan geldi dün. Bugün dün de kaldık ve bugün gidiyoruz artık. Annemin evinde tadilat olacak. Zaten Seda çekti bayağı. Size de gösterir diye düşünüyorum. O yüzden ben çekmedim. Kızım böyle hazırlandı, süslendi. Görüyorsunuz güzelliğini. Dedesi yine simit aldı ona. Ve gidiyoruz. Nefes'in elbisesini giydi. <laughs> Nefes'ten ödünç aldık elbisesini. Onu giydi. Artık yolcu yolunda gerek. Bugün hava çok güzel. Annem burada. Annemi yoğun bir tadilat bekliyor. Sonra da beni yoğun bir tadilat bekliyor. Hangimizinki daha zor bilmiyorum ama sence?
Herkesinki çok zor.
Herkesinki kendine göre zor olacak.
<laughs> Kendine göre zor. Hayırlısı, sağlık olsun.
Aynen.
Her şey olur, yerini bulur. Sağlık olsun yeter ki.
Aynen öyle. Evet, gidiyoruz. Babamız Zeynep hala tutuşuna bakar mısınız? Biz şimdi buradan İzmit'e gideceğiz.
Kızın saçlarını kuaföre götürdük.
Ha, evet, Sevil Şan kuaföre götürdük. Annem ördü saçlarını. İkidir örüyor. Çok güzel oluyor. Ve bozulmuyor böyle, hani öne de çıkmıyor. Gözlerini de rahatsız etmiyor. Biz buradan şimdi İzmit'e görümcemlere gideceğiz. Ve Rıdvan amcası da orada. Onu ziyaret edeceğiz. Kayınvalidemler de orada. Oradan da artık İstanbul yolcusu tekrar dört duvar arasında kapanmaya gidiyoruz. Ama olsun. Evimize gitmemiz lazım. Çok işimiz var malum bu ay. Hadi bakalım, yolcu yolunda gerek.
Anneanne, biz burada oyun oynayacaktık. Keçilere mama vereceğiz anneanneciğim.
Belediye iki tane büyük makine almış dev.
Gitme aşkım.
Kim?
Belediye.
Hı?
Kumu komple tarayacaklar.
Gitme anneanneciğim.
Aa.
Pislikleri tertemiz yapacaklar.
Gitme aşkım.
Sahile.
Hı hı, işte yağ yeni gelmiş.
Oo, süper.
Gitme anneannem, seni çok seviyorum.
İnşallah insanlar da gerisin geri atmazlar, pisletmezlerse.
Seni çok seviyorum.
Dur hadi.
Vedalaşma faslı arkadaşlar.
Gel. Aşkım.
Babaannemi de kendi evine bırakacağız.
Mami'yi götürüyor musun? Beni götürüyor.
Arkadaşlar o kadar sıcak ki baksanıza yanaklarım yine al al oldu. Zeynep hala arabaya bindiğimizden beri uyuyor. Tam bir saat oldu uyudu. Güzel oldu yani, zaten arabaya denk getirmeye çalıştık uykusunu. Çünkü birazcık otokoltuğunda oturmak istemiyor belli bir süre sonra ama uyudu gördüğünüz gibi güzel oldu. Şimdi burada Özdilek AVM var. Oraya uğrayacağız. Birazcık gezeceğiz. Böyle bir şeylere bakarız. Ondan sonra da oradan çıkıp görümcemlere gideceğiz. Hı hı.
Ha, Özdilek mağazası burası.
Hı hı. Şimdi geldik Özdilek'e. Kızım da uyandı şansa. Tam denk geldi. Evet, özgür ruhlu kızım dolaşıyor. Hiç bak, hiç arkasına önüne bakmadan gidiyor. Babasından ayrıldık. Rıdvan o tarafa gitti bakmaya. Biz de böyle dolaşıyoruz. Anneciğim gel, seninkiler bu taraftaymış. Bakalım mı? Gel.
Şöyle çok güzel bir tişört buldum. Şöyle arkası böyle <laughs> yazılı. Yine aynı renk, elinde taytı var. Bırakmıyor gördüğünüz gibi. Bunları alacağız büyük ihtimalle.
Hoş hoş kayıkçı. Sam sam guli guli.
<laughs>
Sam sam.
Halasının evinde oyuncaklarıyla oynuyor kızım.
Meme ver buna emzir.
Uyutsana annem.
Salla.
<laughs> Uyutmayacak.
Kudu.
<laughs> Ya babası. Babası yapma.
Babişi bir tane öper misin?
Şip şap şap.
Zeynep hala ne güzel oyuncaklar var burada, değil mi annem?
Ali de sende.
<laughs> Çekeyim sizi de yenge. Uzun zamandır görünmüyordunuz. <laughs>
Şey.
Eve geldik şimdi arkadaşlar. Şöyle kargolarım gelmişti. Hemen size göstereyim. O kadar beğendim ki Elsiva'dan iki takım böyle kıyafet almıştım Zeynep Hala'ya. Vallahi diyorum ki almayacağım almayacağım diyorum ama yine görünce dayanamıyorum gerçekten. Bu böyle tam böyle yazın sıcağında giyilen bir takım değil. Şöyle fitilli. Nasıl diyeyim size? Böyle işte Mayıs sonu, işte Haziran başı gibi falan bunu giyer. Çok da güzel olur. Şöyle kısa kollu, üstü kirazlı, altı da böyle yine. Çok güzel, çok beğendim ya. Bayıldım. Bu iki takıma 200 lira verdim. Kupon gelmişti. Hemen değerlendireyim dedim. Normalde daha pahalı mesela. Sadece bunun fiyatı şu anda 150 lira falan. O yüzden de güzel uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. Bir de şöyle bir alt üst takım aldım. Bunu da çok beğendim. Çok rahat. Şöyle şortlu takımlar bence yazın çok rahat oluyor. Özellikle günlük giymek için. Bunu da böyle alıverdim. Gayet de şık oldu.
Şimdi birazcık dinleneceğiz. Bu arada bir dakika göstereyim. Kendimi göstereyim, öyle konuşayım. Bakar mısınız, dağılmış durumdayım. Çünkü neden? Zeynep hala gelirken arabada ilk başta otokoltuğuna oturduk. Çok uykusu gelmişti. Dedik ki işte çıkalım. Biz de 9'u 10 geçe falan çıktık tam uyku saatinde. Dedik ki hani çıkalım, yolda uyur. Çünkü gelirken Adapazarı'ndan İzmit'e giderken yolda uyumuştu. Öyle çok rahat oluyor. Yani biz de bunalıma girmiyoruz. Ama ilk başta şarkı söyledi, çuçuva dedi, bilmem ne dedi falan. Sonra bir başladı ağlamaya, bildiğiniz krize girdi arkadaşlar. Krize girdi. Mecburen elime almak zorunda kaldım. Çünkü susturamadım. Allem ettim, kallem ettim, susmadı. Çok da ağlayınca böyle biz de strese girdik. Ondan sonra elime aldım. Kucağımda uyuyakaldı. Hemen getirdim, yatağına yatırdım. Öyle bir de İzmit'te Ali abi bize pasta verdi. Size onu da göstereyim. İzmit'teki eğer Derince Çınarlı Mahallesi'ndeyseniz Meydan Fırın'a uğramayı unutmayın arkadaşlar. Orada güzel ürünler de var. Pastayı da göstereyim size. Rıdvan belki yemek istersen sana bir dilim keserim. Tamam. Bayağı yedik çünkü orada ablam yine gelir ayak hemen çay yaptı. Çay içtik. Dinleneceğiz. Evimi çok özlemişim ya. Çok özlüyorum böyle. 2-3 gün ayrı kalınca o kadar özlüyorum ki evimi. Böyle evine gelince insan huzur dolur ya. Dolar ya. Öyle huzur doluyorum yani resmen. Bir de arkadaşlar Roma'dan Rıdvan'a böyle çok güzel hediyeler gelmiş. Böyle bir şapka. Şöyle göstereyim. Bir de böyle anahtarlık. Çok beğendim. Yani Rıdvan pek şapka takmayı sevmiyor ama yazın çok güzel olur. Özellikle tatile gittiğimizde falan. Böyle kotunu falan çok beğendim. Çok güzel duruyor. Hakan abiye teşekkür ederiz buradan eğer izliyorsa. İzlemiyordur ama <laughs> olsun yani.
İzliyor, izliyor.
İzliyor mu?
Eşi Özlem abla takip ediyor.
Evet.
Hakan abi de bu arada Kartal Çarşı Yapı Kredi Şube Müdürü.
Evet.
Hani Kartal...
Seni göstereyim mi?
He? Beni niye <laughs> gösterdi?
<laughs> Bir daha söyle.
Ne?
Hakan abi.
He, Kartal Çarşı Yapı Kredi Şube Müdürü.
Aynen. Kızı orada okuyormuş galiba. Onu bırakmaya gitmiş.
He, Roma. Şey mi, master mıdır? Nedir ben anlamadım.
Yüksek lisans.
Ha, yüksek lisans aynen. Roma'da.
Ne güzel. Düşünsene belki bizim kızımız da gider oraya ileride ya.
İnşallah Rabbim nasip ederse.
Çok isteriz. Rabbim nasip etsin inşallah. Böyle işte arkadaşlar. Şöyle pastayı size göstereyim ama tam net görünmüyor. Şöyle profiterolü bir pasta verdi Ali abi. Teşekkür ederiz. Artık bugün yiyemedik. Yarın yeriz hayırlısıyla. Arkadaşlar ertesi günden merhaba. Gördüğünüz gibi Zeynep hala çamaşır sepetinin içerisinde fış fış kayıkçı oynuyor. Burada kurutma makinesinde çamaşırlar kuruyor. Ben sabah kalktım bir posta çamaşır yıkadım. Daha doğrusu Zeynep hala'nın kıyafetleri azalmıştı. Onları attım makineye, yıkadım. Şimdi de kurutuyorum. Ben de hazırlandım. Şöyle kendimi de göstereyim size.
Hatta. Evet, ben de böyleyim. Biraz aynalarım falan pis ama tam da net kendimi gösteremiyorum. Biz şimdi çıkacağız eski iş arkadaşlarımla kahvaltıya, yani brunch'a gidiyoruz daha doğrusu, kahvaltı saati geçti ama Zeynep hala'yı da götürüyorum. Babaannesine bırakacaktım normalde. Babaannesi İzmit'te olduğu için. Onlar da bugün öğlen geleceklermiş. Onları bırakamadım. Dedim olsun ya, çocuğuma değişiklik hiç götürmüyorum zaten. Oyun parklı bir yere gideceğiz. Bakalım inşallah kolaylıkla atlatırız bugünü. Kızım sever inşallah, zorluk çıkarmaz bana. Hadi bakalım günümüz başlasın. <laughs> Anneciğim düştün. Hoppa. Zeynep hala. Ala kuş. Ala kuş. Biz geldik arkadaşlar ve biliyor musunuz burası bizim Rıdvan'la ilk tanıştığımız mekan. Evet, oraya kızımı getiriyorum şimdi. Çok güzel bir duygu. <laughs> Evet, biz şimdi geldik. Hadi. <laughs> Ay, seni hatırlıyor, yani sizi hatırlıyorlardır büyük ihtimal, videolardan çok çektim sizi zamanında. Böyle kahvaltı yapıyoruz. Tam da şurada. Anneciğim bak, şu masada babanla tanışmıştık. <laughs> Tam bu masada. Şimdi sen burada patates yiyorsun, değişik. Afiyet olsun kızlar. Cevap verin.
Teşekkür ederiz.
Şimdi biliyorsunuz ki ben bu kokuyu kullanıyorum. Bu markanın çok da severek kullanıyorum. Bayağı bitti artık altındaki. Şimdi bunu değiştireceğim. Bu serisini açacağım. Kırmızı olanını. Bu da çok güzel kokuyor biliyorum. Şimdi böyle yer değiştireceğim. Güzel güzel koksun evim. Bu arada Zeynep hala ben babaannesine <laughs> gönderdim arkadaşlar. Onu size söylemeyi unuttum. Babaannesinde ben de birazcık böyle ev derleyip toparlıyorum. Şöyle birazcık tabii o perdeyi düzeltmedim ama şöyle sildim, süpürdüm vesaire. Birazcık evi toparlayayım. Kaç gündür evde yokuz. İster istemez tozlanıyor. O yüzden de Zeynep hala'yı göndermişken onları da halledeyim dedim. Şimdi hemen bunu açacağım. Bunu koyacağım. Şimdi burada ne yapıyorsun Pınar diyeceksiniz büyük ihtimalle ama şöyle biliyorsunuz ki taşınmaya artık az kaldı. Ben de artık yavaştan dolaplarımı boşaltacağım arkadaşlar. Mesela bunları, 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 sonra şu çerezlikleri, bunun altındaki şu gördüğünüz servis tabaklarımı, bunları hiç kullanmadım. Sonra şu camları, bir de şunu, bunları hiçbirini götürmeyeceğim yeni eve. Çünkü bunlar fazlalık yani, hani kullanıyorum ama hani biraz daha böyle sadeleşip gitmek istiyorum yeni eve. Bunları yazlık evim için saklayacağım. Hepsini paketleyeceğim ve oraya götüreceğim. Zaten arkadaşlar bunlar orada da çok lazım olacak. Mesela şunlara Kahvaltıda mesela kullanabilirim ya da işte ne bileyim. Yani bunları her türlü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok severek aldım aslında bunları. Güzeldi. Ama onun yerine farklı şeylerim de olduğu için birazcık böyle sadeleşip gitmek istiyorum. Bunlar direkt karosaya gidecek. Sonra burada bir tane tabak setim var. Çok seviyorum bunları da. Hatta kullanmaya kıyamıyorum. Kayınvalidemler geldiğinde kullanmıştım. Şöyle bir Thermomix'i alırken bunları böyle yanında hediye ettiler. Yalnız tek dezavantajı 4 kişilik bunlar. 4 tane servis tabağı, 4 tane yemek tabağı, 4 tane kasesi, bir de 4 tane böyle tatlı tabağı var. Bunları da karosaya götürmeyi düşünüyorum. Bir de işte yanına bir 6 kişilik ya da 12 kişilik almam galiba. Bunun yanına bir 6 kişilik daha tabak alırım. O da bize yeter. Fazla orayı da doldurmayacağım çünkü orası da böyle hani mutfağı çok büyük olmadığı için. Bunları da direkt Karasu'ya götüreyim diyorum. Daha annemlerle konuşmadım ama büyük ihtimalle öyle yaparım arkadaşlar. Bunların hepsi tekrardan geri işte benimle gelecek zaten bu yemek tabaklarım falan. Tekrar kullanmaya devam edeceğim. Şu böyle iki taneydi. Bunun teki kırıldı. Böyle bir tane kaldı. Bu da burada böyle sinirimi <laughs> bozuyor. Böyle takımı farklı gösteriyor ya. Büyük ihtimalle bunu da artık gönderirim Karasu'ya diye düşünüyorum. Yani böyle yavaş yavaş aklımda böyle planlar kurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım güzel olacak. Bu arada dolabımın üstünü size nasıl gösterebilirim? Bakın şöyle. Burada böyle bir sürü şey var. İşte kullanmadığım sahan setim var mesela. Belki onu gönderirim ama onu açarım. Belki şu an kullandıklarımı gönderirim. Bilmiyorum. Burada fincan takımları var, bardaklar var. Hatta şu tarafta bakın buralar hep dolu. Bakın şurada bir tane çay bardağı seti var. Ondan sonra burada yine kullanmadığım benim bu tabaklarımın fincanları vardı şöyle arkadaşlar. Kaç taneydi onlar? 12 tane değil ama galiba yanılmıyorsam 8 tane olması lazım. 8 tane ben onların hepsini kaldırmıştım. Mesela onları götüreceğim. Bir daha oraya ekstra fincan falan almam. Orada çok güzel bir şekilde kullanılır diye düşünüyorum. Yani orada gerçekten çok fazla bir eksiğim olmayacak arkadaşlar. Yani yazlık evimde de bayağı bir eşyam olmuş olacak. Orayı da çok fazla doldurmak istemiyorum dediğim gibi. Ama bunları da tekrardan yeni eve götürmek istemiyorum. Mesela bakın şurada kaselerim falan var. Bunların hepsi bana hediye gelmişti. Ben de kaldırmıştım. Buraya koymuştum böyle. Bunları falan alacağım. Rıdvan'la birlikte onları da indireceğiz. Şöyle düşündüm. Hiç beklemeyeyim taşınmayı. Rıdvan'a söyleyeyim bana koli getirsin. Buraları boşaltayım. Yani en azından şu karosaya gideceklerin hepsini kolileyeyim. Ve üzerine yazayım karos diye. Benim işte kayınvalideme gidecek Zeynep Ala'nın küçülen eşyaları falan da vardı. Rıdvan daha onları da götürmedi. Onların hepsini koyduktan sonra Rıdvan bir gün gelsin. Onların hepsini alsın ve gitsin. Hani bayağı boşalmış olur mutfağım en azından. Benim de işim kolaylamış olur diye düşünüyorum. Hani hepsini tek bir sefere bırakmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle size de göstermek istedim.
Bunların yerine mesela hiç açılmamışlarım var. Onu göstereyim mesela. Çok güzel arkadaşım hediye almıştı. Kıyıp açamamıştım. Gerçi bunları da arkadaşım hediye almıştı. Çok severek kullanıyorum ama hani değişiklik olsun. Bunları da orada kullanayım. Böyle daha renkli ya. Daha cıvıl cıvıl yazlar daha yakışır diye düşünüyorum. Bakın mesela kulbun bir tanesini çıkardım. Böyle tatlı kulplarım var. Bunları çıkartacağım yeni eve. Bunları kullanırım diye düşündüm. Bir de böyle Paşa Bahçe'nin böyle o serinin adını bilmiyorum ama çok güzel bir serisi daha var bende. Onların da bir tanesi kırılmıştı. 5 tane kalmıştı. Bir de bunlar var. Bunlar da 6 tane zaten yeterli, ideal gelecektir diye düşünüyorum. Bunlar da dondurma falan da servis ediliyor. Güzel oluyor. Yani böyle ayarlamalar <laughs> yapmaya çalışıyorum yavaştan arkadaşlar. Ben böyle birazcık heyecanlı, tez canlı bir insanım. O yüzden de hani son güne bırakamıyorum. Sürekli kafamda onu yaparım, bunu yaparım vesaire dolaştığı için bir şey de yapamıyorum şu an. Ev boşalmadan hiçbir şey yapamayacağımız için. Böyle evin boşalmasını bekliyorum. Ondan sonra zaten siz de her şeye şahit olacaksınız ama aklımdayken bunları da sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar yağmur bastırdı ama çok güzel yağıyor ya. Böyle dışarıya çıktım. Hava müthiş, hiç soğuk değil. Ama yağmur yağıyor. Çok böyle güzel oldu. Hoşuma gitti <laughs> yani bu hava. Normalde ben böyle kapalı havaları hani pek sevmem ama tabii yağmuru seviyorum. Yağmur nimettir. Ama böyle bu hoşuma gitti. Şimdi burada birazcık oturup yağmurun sesini dinlemek istiyorum.
Subhaneke
<laughs>
Allahümme.
Babası kızını Süpernik'i öğretmeye çalışıyor. Burada kargolarım geldi arkadaşlar. Şimdi onları açacağım. Size göstereyim. Geçen size göstermiştim bu leke çıkarıcısını.
Anne.
Yani her lekeyi çok güzel çıkarmıyor. Onu söyleyeyim size.
Anne. Anne.
Efendim kızım.
Bak bana da bana bunu bana.
Bunu sen alacaksın öyle mi? Anlamadım. İşte bundan 2 tane aldım. Zeynep halen kıyafetlerindeki lekeleri güzel çıkartıyor. Bir de şöyle madaras kremi var. Ondan aldım denemek için. Bilmiyorum güzel olur mu olmaz mı ama bakacağız. Bir de şimdi diğer kargomu açayım. Bir de şu saklama kaplarından aldım arkadaşlar.
Anne aç. Aç.
Anneciğim açmayalım olur mu? Gösterelim.
Ben bunu aç.
Dur. Şöyle 3 tane 7,5 litrelik olandan aldım. Şöyle kapağı kolayca kapanıp açılıyor. Bir tanesine un, bir tanesine şeker, bir tanesine de çay koyarım diye düşündüm. Böyle alt alta koyarım dolapların altına. Aa şey.
Anne.
Ha, burası daha aşağıda, burası daha yakın. Çok mantıklı. Güzel yapmışlar bak, mantıklı yapmışlar. Hoşuma gitti.
Gördün mü?
Böyle şey duruyor yani. O yamuk duruyor birazcık. Hani buraya çok birikmesin, kaysın aşağıya diye. Bir de bunu aldım. Yavaş yavaş ev alışverişlerine başlıyoruz arkadaşlar, bakalım.